Selamlar. Şimdi size nefesle yapacağımız bir çalışma hemen kısacık göstermek istiyorum. İç organlarımıza biriken enerjiyi biz dışarıya atmazsak ne olur? Bizde sıkıntılar oluşmaya başlar, değil mi? Negatif enerjiler, negatif duyguların oluşmasına sebep olur. Ve rahat olamayız. Mesela uyku öncesi bunu yaparsanız rahat uyursunuz gibi. Yani sizin rahatlamanızı ve birikmiş öfkenizi, korkularınızı, kaygılarınızı dışarıya atmanızı sağlayan bir çalışma bu. Hazırsanız hemen şimdi başlamak istiyorum sizlerle. Öncelikle ne yapalım? Karaciğer meridyenimizi rahatlatalım. Karaciğerde ne birikir arkadaşlar? Öfke birikir tabii ki. Bu birikmiş öfkeyi, yani birikmiş enerjiyi dışarıya atmak için ne yapacağız? Açık yeşil bir nefes alacağız. Hemen gösteriyorum size. Ellerimi dizimin üzerine koyuyorum. Sonra yukarıya kaldırıyorum ve birleştirirken nefes alıyorum. Ve karaciğer sağda olduğu için hafif sola doğru eğiliyorum ve nefesimi verirken nefes almadan ellerimi aşağıya indiriyorum. Ve yine aynı hareketi yapıyorum. Ellerimi yukarıya kaldırıyorum nefes alarak. Ellerimi birleştirdim. Ve yine son kez yapalım. Ve şimdi ellerimi karaciğerimin olduğu yere aşağı yukarı buluyorum ve koyuyorum. Ve şimdi onunla konuşuyorum ve niyetimi yapıyorum. Önce bir nefes alıp veriyorum. Sevgili karaciğerim, niyet ediyorum sende birikmiş olan, birikmene sebep olduğum bütün öfkelerin boşalmasına ve rahatlamana ve bütün öfkemden kurtulmaya teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Şimdi kalp meridyenine geçiyoruz. Yine ellerimiz önümüzde. Bu defa kalbin rengi kırmızıdır. Kalp meridyeninin rengi kırmızıdır. Parlak kırmızı bir nefes alıyoruz. Yine birleştirdim. Ve bu defa kalp solda olduğu için sağa doğru eğiliyorum hafif.
Nefesimi verdim. Tekrar ellerim önde. Yine aynı hareketi yapıyorum. Parlak kırmızı bir nefes alıyorum. Birleştirdim. Ve sağa doğru yine eğiliyorum. Nefes almadan ellerimi önüme getirdim. Ve tekrar yapıyorum. Nefes almadan ellerimi aşağıya koydum. Ve ellerimi kalbimde birleştiriyorum ve niyet ediyorum. Öncesinde nefes alıyorum. Sevgili kalbim, niyet ediyorum ki sevgiyi alıp vermeye, sana öğretmeye, sana izin vermeye. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Şimdi nefes merkezimiz olan akciğerleri rahatlatalım. Akciğer meridyenlerindeki birikmiş negatif, beklemiş enerjileri boşaltalım. Hemen bir mavi nefes alıyoruz bu defa. Eli önüne koyduk. Şimdi harekete geçiyoruz, gerçek harekete. Akciğer meridyenini boşaltmak için. Şu şekilde öne getiriyorum. Burası akciğer meridyenlerimin olduğu yerler. Öne doğru arkadaşlar. Tekrar yapıyorum. Mavi bir nefes alıyorum. Son defa yapıyorum. Yapıyorum. Ve şimdi ellerimi akciğerlerime koyuyorum. Nefes alıp veriyorum. Ve niyetimi yapıyorum. Sevgili akciğerlerim, niyet ediyorum ki sende oluşmana sebep olduğum bütün kederin ortadan kalkmasına ve bütün kederlerden arınmana teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Bu çalışmaları yaparsanız karaciğerinize birikmiş olan öfkeden arınırsınız. Kalbinize birikmiş olan sevgiyle ilgili tıkanıklıkları, negatif enerjileri boşaltmış olursunuz. Ve yine akciğer kederin merkezi, kederlerinizden arınmadan hastalıklarınızı iyileştiremezsiniz.
Bunu akşam yatmadan önce yapabilirsiniz ya da dediğim gibi gün içinde rahatlamak istiyorsanız gün içinde de yaparsınız, sabah da yapabilirsiniz. Tabii bir sefer yapmak yeterli olmaz. Düzenli bir şekilde yaptığınız takdirde inşallah hepinize katkı olduğunu görürsünüz. Sevgiyle kalın, nefeste kalın.